Oğlum sen kalk bakayım kalk.
Gel abim gel. Niye kaldırıyorsunuz çocuğu ya? Yorgun belli ki, uyusun bırak.
O kadar çocuk yorgun mu olur? Mağaza uyuma numarası yapıyorlar.
Yediniz tabii pastayı böreği değil mi? Kaldıramıyorsunuz göbeği şimdi. Tövbe yarabbim ya. Gençler bir müsaade edin bakayım. Gel geç şöyle. Geç otur. Otur. Otur abi. Makine yağın bu elindekiler.
Sanayide çalışıyorum.
Anam babam var mı? Tamam sen şuraya bir babanın numarasını yaz bakayım bana.
Niye abi?
Okula gideceksin sen. Yaz.
Babam izin vermez.
Verir verir. Sen hiç merak etme, öyle bir verir ki. Yaz sen. Tamam.
Sen hep böyle çocuk mu kurtarırsın abi?
Evet, ben hep böyle çocuk kurtarırım.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret?